Sıcaklıklarının yedi derece birden düşmesi bekleniyor. Hangi bölgelerde yağış beklendiğine de bakacağız. A Haber muhabiri Merve Pekmez konuyla havanın notlarını aktaracak.
Sıcaklıklar mevsim normalleri civarında seyrederken yurtta yer yer etkili olan kuvvetli sağanak yağışlar da hayatı olumsuz etkiliyor. Öyle ki Güneydoğu bölgesinde özellikle de kuvvetli sağanak yağış beklentileri var. Yine tabii sıcaklıkların da yedi dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Birazdan bu sorunun cevabını sizlere aktaracağız. Şu anda yanımızda bir yayın konuğumuz bulunuyor. Meteoroloji Hava Tahmin Uzmanı Murat Acar bizlerle birlikte. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk hocam. Güneydoğu bölgesinde kuvvetli sağanak yağış uyarıları var. Ee, yine sıcaklıklarda da düşüş yaşanması bekleniyor. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak?
Tabii ki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yaptığımız son değerlendirmelere göre dedikleriniz doğru. Ee, önce sıcaklıktan başlayalım. Sıcaklıklar düşüyor. Ee, iç ve doğu kesimler özellikle dört ila yedi derece arasında düşüşler bekliyoruz. Ee, gece sıcaklıkları özellikle e, örneğin dün Sivas'ta bazı ilçelerde sıfırın altına düştü. Ee, Ankara'da örneğin on bir derecelere kadar düştü. Yani e, mevsim normallerinin altında sıcaklıklar bunlar. E, bu ne kadar sürecek? Bu üç dört gün daha bu minvalde devam edecek sıcaklıklar. Yağış anlamında şöyle, e, evet, e, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde dün Doğu Anadolu bölgesi için bir uyarı yayınlamıştık. E, o uyarımız devam ediyor. Yine bu akşam saatlerinden itibaren yine Doğu Anadolu'ya ek olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinin bazı illerinde de e, yağışların kuvvetli olma ihtimalinden bahsediyoruz. Bununla ilgili bir uyarı yayınladık. Vatandaşlarımız Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün e, mobil uygulamasını telefonlarına indirerek e, bu uyarılardan e, haberdar olabilirler. Radarımızı da e, an beyan takip edebilirler. Yine web sayfamızdan da e, uyarıları ve radarı o anki durumu takip etmeleri mümkün. E, Güneydoğu Anadolu bölgesi ile Doğu Anadolu bölgesindeki yağışlar yarın e, öğleden sonralarına kadar etkili. Daha sonra yine e, Orta ve Doğu Karadeniz'de yağışlar var. Bu yağışları da özellikle Rize ve Artvin çevrelerinde e, dikkatli olmak lazım. Onunla ilgili uyarı yazmadık ama değerlendirme aşamasındayız. Onu da ilerleyen saatlerde uygun görürsek e, yazacağız uyarısını. Onun haricinde e, çarşamba gününe itibaren, yani perşembe dahil bu sistem etkisini kaybediyor. Onu bir söyleyelim. Ee, önümüz daha sonraki beş gün boyunca etkili bir yağış beklemiyoruz. Ama hava sıcaklıkları e, çok fazla yükselmeyecek. dört gün sonra mevsim normalleri civarına çıkabilir.
Efendim peki rüzgarın durumu nedir? Fırtına uyarısı beklentisi var mı?
Ya rüzgar güneydoğuda, e, rüzgarın e, güney güney e, batı yönlerden kuvvetli e, yer yer kısa süreli fırtına şeklinde esme ihtimali var. Onu da haritalarımızda gösterdik. Onun haricinde Marmara bölgesinde hala kuzey ve kuzeydoğulu rüzgarlar e, kuvvetli rüzgar e, kategorisinde değerlendiriyoruz.
Peki üç büyük ilde hava nasıl olacak?
Tabii ki Ankara'da üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Sıcaklıklar yirmi beş yirmi altı derece civarında, gece sıcaklıklar ise on bir on iki civarında e, seyredecek. E, gece sıcaklıkları mevsim normallerinin altında değerlendiriyoruz. Gündüz ise mevsim normalleri civarında olduğunu söyleyebiliriz. Yağış beklemiyoruz. İstanbul'a e, bakacak olursak İstanbul'da da yağış yok. İstanbul mevsim normalde yine yirmi sekiz yirmi dokuz derece civarlarında, otuz civarında sıcaklık bekliyoruz gündüzleri. E, geceleri de on yedi on sekizlere kadar düşebilir. Yağış beklemiyoruz e, İstanbul'da herhangi bir tehlike yok efendim. İzmir'e baktığımızda da İzmir'de üç gün boyunca yağış yok, parçalı bulutlu bir hava var. Sıcaklık otuz iki derece civarında gündüzleri, geceleri ise yirmi yirmi bir civarında olacak. İzmir için de herhangi bir tehlike şu anda yok. Aslında ülkemizin batı kesimlerinde ve iç kesimlerinde yağış anlamında, fırtına anlamında ciddi bir durum yok. Sadece bugün ve yarın öğleye kadar Güneydoğu Anadolu ile Doğu Anadolu bölgesinde yağış riski var. Onun haricinde havalarımız iyi.
Teşekkürler. Meteoroloji Hava Tahmini uzmanı Murat Acar'la birlikte hava tahmin verilerini aktardık. Yeniden hatırlatmak gerekirse sıcaklıkların yurt genelinde yedi dereceye kadar düşeceğini ve özellikle de yurdun Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde kuvvetli sağanak yağışların etkili olacağını belirterek sözü yeniden İstanbul stüdyolarına bırakalım.